Ben aracımızın otonom kısmında görüntü işleme ile ilgili çalışmalar yapıyorum. Çalışmalarıma evden devam ediyorum. Anıl, bu süreçte sen ne yapıyorsun?
Merhaba Furkan, meydan okumanı kabul ediyorum ve ben de evde kaldığımız bu süreçte neler yaptığımı kısaca göstermek istiyorum. Ben de İbrahim'e meydan okuyorum.
Evde kaldığımız bu süreçte DC motorların hızının artış ve azalışındaki hassasiyeti artırarak kodlamada gerekli düzenlemeleri gerçekleştirdim. Bir yandan takımımızda önemli bir yer tutan sponsorluk görüşmelerine devam ediyorum. Buradan Abdullah kardeşime meydan okuyorum. Sen neler yapıyorsun Abdullah?
Araç dışındaki verici CAN bus modülümüz ile araç içindeki alıcı CAN bus modülümüz arasındaki haberleşmeyi sağlayacak olan 25 metrelik kablomuzun araştırmasını yapmaktayım. Ben de buradan Cihan kardeşime sesleniyorum. Cihan, bu süreçte sen neler yapmaktasın?
Bu süreçte aracın mekanik üretimi ile ilgili araştırmaları ve bütçe ayarlamaları ile ilgilenip aracın bilgisayar ortamındaki analizleriyle uğraşıyorum ve birilerine meydan okuyorum. Sen bu süreçte neler yapıyorsun?
ÖTR için hazırlamış olduğumuz tasarımda bazı iyileştirmeler yapıyorum. Ayrıca evde kaldığımız bu süreçte daha önceden fiziksel olarak yapmayı planladığımız testleri bilgisayar ortamında simüle edecek analiz programlarıyla uğraşıyorum. Peki Selman, sen bu süreçte neler yapıyorsun?
Ben de bu süreçte çalışmalarıma devam ediyorum. Aracımızın tüpündeki genel elektronik tasarımı ve PCB baskısıyla uğraşıyorum. Ve buradan Kazım'a meydan okuyorum. Kazım, bu süreçte sen neler yapıyorsun?
Ben de evde kaldığımız bu süreçte kumandamızın PCB baskısı için gerekli olan son düzenlemeleri yapıyorum ve aracımızda herhangi bir aksaklık oluşmaması adına gerekli olan tüm güvenlik önlemlerini yapmaya çalışıyorum. Buradan Murat kardeşime meydan okuyorum. Sen evde kaldığın bu süreçte neler yapıyorsun?
Ben de evde kaldığımız bu süreçte kumandamızın PCB tasarımı ve araç içi elektronik tasarım üzerinde çalışıyorum.